Ceviz dostlar. Bugün 30 Temmuz 2021. Bugün ceviz ters T göz aşı videosu çekeceğiz. Öncelikle malzemelerimizi söyleyeceğim. Kaliteli bir makas, T göz aşı bıçağımız ve elastik silikon aşı bandımız. Baştan önce aşı çubuklarımızı aldık. Gözleri gayet dolgun, pişkin, iri. Arkadaşlar şu şekilde. Bakın şu dişi erkek çiçek. Bunları dikkat ediyoruz. Bunları kullanmıyoruz. Bakın. Bunlar erkek çiçek, tırtıl. Geldeki. Pek diptekileri pek kullanmıyoruz. Onlar patlamıyor. Bu uçtakilerden pek fazla onlar da kullanıyoruz. Arkalar boş oluyor. Şimdi geçelim. Diğer aşıda, yüksek aşıda söylediğimiz gibi bunlara ağacımızı sürgün göz aşı yaptığımız için bu yıl patlamasını istiyoruz. Gelecek yılda kalmasını istemiyoruz. Gözümüzün yaklaşık yarım metre, bir metre sürmesini istiyoruz. Temiz düzgün bir yer belirledik. Yerden yaklaşık olarak 2 karış üzerinden yakın temiz yıllık sürgüne. Bunlar aynı şekilde arkadaşlar, yıllık sürgüne. İlk T'mizi şu şekilde dümdüz yatay bir şekilde atıyoruz. T'mizi şu şekilde açıyoruz. Bıçağımızın ucuyla açtıktan sonra arka yüzüyle şu şekilde yatağını oluşturuyoruz. Şu şekilde arkadaşlar. Anacımız hazır. Şimdi göz çubuğumuza geçiyoruz arkadaşlar. Gözün yaklaşık 1-1,5 metre üzerinden bir düz çizgi çektik. Sonra yandan kanal şeklinde geliyoruz. Daha sonra sağ tarafında aynı şekilde geliyoruz. Şu şekilde. Şurası ok ucu gibi oldu. Daha sonra göz zamanı geldiyse şıp diye kendisi açacak. Bakın arkadaşlar, gözün arkası dolu, boş değil. Şu şekilde. Daha sonra gözümüzü getiriyoruz bu şekilde. Bıçağımızı açıp daha sonra diğer tarafını aşağı doğru kaydırıyoruz arkadaşlar. Bakın. İlk açtığımız yer oturana kadar şu beze. Eğer şurada herhangi bir sıkıntı olursa şuradan şöyle bir hafif bir çizik atabiliriz. Bunun kabuğu sıkması açısından faydası olur. Hiçbir zarar olmaz. Bıçağımızı bunu yaptıktan sonra şimdi yüksek aşıda fark etmiyor fakat bunu fark ediyor. Aşımızı 15 milimlik silikon elastik bandımıza aşağıdan başlayarak sarıyoruz bunu arkadaşlar. Şuradan hafiften boşluk bırakıyoruz ki ağlamasını engellesin diye. Tabi aşıdan yaklaşık 3-4 gün önce, bir hafta önce suyu kesmemiz lazım ki birden ağlama yapmasın. Dolamaya devam ediyoruz. Bu şekilde.
Gözlerin üzerine kapatmış bir şekilde arkadaşlar. Bu gözü yukarıda kaydırabiliriz. Burada gerekmedi. Tam oturduğu için bu şekilde. Daha sonra üstten düğümümüzü atıp bırakıyoruz. Arka tarafta bir tane daha, bir tane. Bu fidanımızı yıllık sürgüne yapmıştık. Bunu da 2 yıllık sürgüne uyguluyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde gözün patlaması için, kuvvetini göze vermesi için öldürdük buradaki yaprak sapının dibindeki gözleri. Şu anda 2 yıllık sürgüne yapıyoruz bunda. Aynı şekilde yatay çizgimizi çizdik. Bıçağımız tabii keskin gayet. Açtık. T'mizi bıçağımızın arka ucuyla yatay oluşturuyoruz. Daha sonra gözümüzü almaya başlıyoruz arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Şunu yapalım. Şöyle. Önce buradan bir çizgi aldık. Daha sonra soldan yatay indik. Daha sonra sağ taraftan ok ucu gibi bıçağımıza hafiften şey yaparsak bakın kendi şıp diye atıyor arkadaşlar. Daha sonra sağ taraf, sol taraf yerine oturttuk. Bakın arkadaşlar şu şekilde yatağını yerleştirdik. Buraya oturdu direkt. Bu şekilde. Hiç kesmeye gerek bile kalmadı. Daha sonra gözümüzün oturduğuna bakıyoruz. Oturuyor. Hiçbir sıkıntı yok. Aşı bandımızla aşağıdan yukarıya doğru hafiften sıktırarak burada boşluk bırakmıyoruz arkadaşlar. Arka taraflarda boşluk olabilir bantın. Hiç sıkıntı yok. Yeter ki burada boşluk kalmasın. Hava almasın. Hava almayacak şekilde. Yaprak sapımız yaklaşık 10 gün sonra falan kararmaya başlayacak. Yaklaşık 15-22 gün arası da bandımızı çözeceğiz. Bir hafta sonra da su verebiliriz. Can suyu verebiliriz. Alttan üstten çıkan sürgünleri temizleyeceğiz. Oburları temizleyeceğiz. Bu şekilde büyümesini sağlayacağız. Bu aşımızın bir de arka tarafından çekelim şöyle. Arka tarafına alalım. Bakın arkadaşlar, buralarda boşluk kalması önemli değil. Önemli olan gözün kapalı olması. Şimdi bir iki tane de ters T göz aşı yapalım. Arkadaşlar.
Şimdi de ters T göz aşı yapacağız. Ters T göz aşı nerede gerekliyor? Ceviz gibi, incir gibi ağaçlarımızda, ağlayan, su sorunu olan ağaçlarımızda, asma gibi ağaçlarımızda kendi öz suyu zarar vermesin diye, fidana zarar vermesin diye veya yağışın fazla olduğu yerlerde ters T göz aşı uyguluyoruz. Onda da hemen hemen T göz aşıyla mantık aynı. Sadece ilk çizgiyi aşağıdan atıyoruz, ters diyoruz. Şu şekilde arkadaşlar. İlk çizgiyi alttan atıyorum. Öbürüne yukarıdan aşağıydı. Bunu aşağıdan yukarı. Aynı şekilde yukarıdan aşağı fakat yatağımız altta kaldı. Gene açtım. Şöyle arkadaşlar. Bıçağımı arka yüzüyle açtım. Şu şekilde. Gözümü tekrar alacağım. Fakat bunu da ters alacağım. Yani nasıl olacak? Ok yeri yukarıda olacak. Şu şekilde. Yani gözümüzün sivri tarafı yukarı doğru bakacak. Ki yukarı doğru kaydıracağız. Şu şekilde. Şöyle. Bıçağımı hafiften bu tarafına kaldırdım. Gözüm şıp diye attı. Daha sonra arkadaşlar şu şekilde. Şu şekilde arkadaşlar. Yukarı doğru kaydırarak bakın daha oturmadı. Şu şekilde arkadaşlar. Oturdu, fazla gitti. Geri aşağı doğru çektirip yatağına oturdu arkadaşlar. Fidanımızın gözü buradan başlayacak kalüs ağlamaya. Bu şekilde devam edecek. Göz yerine oturdu. Şu anda bantını saracağım. Bu genelde süt olan ağaçlarda fidan yetiştiricilerin kullandığı bir teknik. Tabi bilmemiz gerekiyor. Ağacın kendi öz suyu zarar vermesin. Bunda da yukarıdan aşağıya bağlamaya başlayacağım ki burası tam otursun arkadaşlar. Yoksa gevşeme yapar. Bu şekilde. Hafiften esneterek yaprak sapının geldiğini yerde hafiften bastırabiliriz içeri doğru. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle dolamaya devam ediyoruz. Şöyle. Fazladan doladık. Bu şekilde gitti. Bundan da bir video daha çekelim. Bundan iki tane olsun. Diğer bir fidanımıza geçelim. Bu fidanımızda da aynı işlem yapacağız. Bir tane daha ters T göz aşı videosu çekeceğiz arkadaşlar. Şu şekilde. Alttaki çizgimizi çizdik. Üstten dikey bir çizgimizi çektik. Açtık. Sol tarafa açtık. Şimdi gözümüzü alacağız.
Şu gözümüzü alalım. Şu gözümüz daha güzel. Alttan çizgimizi çizdik. Yatağımızı çektik buradan. Bu şekilde böyle çizdik. Hafiften kaldırdık. Gözümü şıp diye attı arkadaşlar. Daha sonra şu şekilde şu bıçağı tersini alayım. Şöyle. Daha sonra sağ tarafı kaldırıp gözümü göze dokunmadan yaprak sapını tutarak yukarı doğru yukarı doğru kaydırıyoruz arkadaşlar. Kendiliğinden zaten gidecek. Bakın yatağına oturdu. Şu çizgiyi gayet düz çekmeye çalışalım. Göz alırken de şu çizgiyi düz çekmeye çalışalım ki birbirine otururken hiç boşluk oluşmasın arkadaşlar. Bu şekilde. Aynı şekilde hemen yaklaşık 20-25 santimlik gözümden bantımdan alıp sarmaya başlıyorum. Bu şekilde. Ceviz fidan T göz aşı, ters T göz aşı videolarımız bu şekilde tamamlandı. Bunları bir hafta sonra sulayacağız. 15-22 gün arasında bantlarımızı çözeceğiz. Alttan üstten çıkan oburları temizleyeceğiz. Ondan sonra büyümesini sağlayacağız. Cevizle kalın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın.